Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü video serimiz Lego'nun Art serisinden Disney Mickey Mouse. Ee, bu Art serisi çift görüntü var aslında. Mini, Mini ve Mickey'nin ee, tek resim iki opsiyon e, şeklinde. Ben oğlumun odasına asacağım için e, Mickey'yi tercih edeceğim yaparken. E, dilerseniz Mini de oluyor ya da iki tane alıp Mickey ve Mini'yi birleştirip Ultimate bir seri yapabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi tek aldım ve Mickey yapacağım. E, maketimiz kırk santime kırk santim boyutlarında, artı on sekiz bir ürün, otuz bir iki yüz iki kod numarasıyla ve toplamda iki bin altı yüz elli sekiz parçadan oluşuyor. Kutunun arka kısmında eserin bitmiş hali, e, Mickey ve Minnie'nin görselleri mevcut. E, podcast tarzında müzik de var sanırım. Kutudan anladığım o. Şimdi kutu açılımına geçelim. Kutumuz bantlanmış şekilde iki bölümde oluşuyor. Tıpkı Architecture serisinde olduğu gibi. Evet, kutu içerisinden şöyle gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz poşet çıktı. Beyaz, siyah, kahverengi, bej, vişne rengi gibi kırmızı, koyu gri, açık gri ve koyu mavi şeklinde. Burada yapım kılavuzumuz mevcut. Sanırım bir, iki, dört paket. Bunlar çerçeve kenarları. Burada dediğim gibi podcast tarzında yaparken dinleyebileceğimiz müziklerin olduğu bir Q R kod vesaire vardır diye düşünüyorum. Burada da bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tablomuz mevcut. Şunları şöyle alalım. Kutuyu, kutudan başka bir şey çıkmıyor. Kutuyu şöyle bir kenara alıyorum. Şu tablolarımızı şuraya alalım. Yapım kılavuzunda Mickey ve Minnie'nin eskiz çizimleri mevcut. İlk sayfada ürünün bitmiş hali, Mickey Mouse ile ilgili değişik görseller, Walt Disney'in Mickey Mouse çizimleri, Minnie Mouse'un farklı görselleri, Designer'dan notlar kısmı. Evet, dediğim gibi bir Q R kod var soundtrack'leri dinlemek için. Mickey ve Minnie'nin bitmiş halleri. Hmm, içinden şu aparat da çıkıyor. Yanlış taktığımız takdirde çıkartma aparatı nasıl kullanıldığını gösteriyor. A tarafı Mickey'nin, B tarafı Minnie'nin. Toplamda yüz dört sayfa. Ama bunun yapım aşamaları şurada belirtildiği üzere birden on dokuz arası Mickey'e ait, yirmi ile kırk beş arası Minnie'ye ait. Biz on dokuz, bir ile on dokuz arası kullanacağız. Burada renk skalaları dağıtımı mevcut. Birinci kareden başlayarak, e, yapım aşamasına geçeceğiz. Mesela burada bir siyah, iki koyu gri, üç açık gri, dört mavi, beş beyaz, altı bej, yedi kırmızı, sekiz koyu vişne rengi ve dokuz kahverengi şeklinde. Ee, burada da kodlanmış halleri mevcut. Mesela dört numara mavi. Buralar hep mavi mavi. dokuz numara e, kahverengi. bir bir gidiyor siyah şeklinde. Aşama aşama yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.